İnsanoğlunun en temel ihtiyacı olan gıdanın üretim alanı tarımdır. Tarım alanlarının arttırılması ise neredeyse imkansızdır. Bu sebeple ürettiğimize sahip çıkıp kayıpları önlemek gerekir. Hububat üretiminde hasat, nakliye ve depolama sırasında çok ciddi kayıplar olmaktadır. Eskişehir hububat üretimi bir milyon tondur. Bu da demektir ki ilimizin tane kaybı on beş bin tonu bulmaktadır. Eskişehir verim ortalaması dekara dört yüz elli kilo olduğuna göre en iyimser tahminle otuz dört bin dekar alandan elde edilecek ürün hiç hasat edilmemiş sayılır. Bu kayıpları önlemek etkili hasat kontrolleriyle mümkündür.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bereketli olsun.
Hoş geldiniz.
Ürününüz bereketli, kazancınız bol olsun.
Sağ olun abi.
Nasıl gidiyor hasat?
İyi maşallah, güzel.
Biçercilerden memnun musunuz? Güzel biçiyorlar mı?
Memnunuz abi. Yapmaya uğraşıyorlar işte elinden.
Mahsul nasıl bu sene? Verimler nasıl?
Orta. Diğer yıllara göre biraz daha düşük gibi.
Kontrol ettiniz mi? Nasıl biçiyorlar? Tane kaybı var mı yok mu?
Arada bakıyoruz. Taneye bakıyoruz arada.
Yağmur da çok yağdı bu sene. Biraz onun da etkisi var. Biraz hasatta sıkıntı var. Nemli. Peki biçerciler düzgün biçiyor mu?
Geçiyor. Elinden geleni yapmaya uğraşıyorlar.
Tane kayıpları az mı?
Az.
Bir kontrol edelim mi beraber?
Kontrol edelim birlikte.
Nasılmış tane kayıpları? Şimdi sizler tane kayıplarını kontrol ederken üç şeye bakmanız lazım. Bir, burada başak var mı? Tane var mı? Buralarda, evet, burada bir sıkıntı yok. Yok. Güzel, temiz. İki, namluya bakacağız. Yani dökülmüş olan sapların içinde başaklarda tane kalmış mı, kalmamış mı?
Evet.
Buyurun bakalım hep beraber.
Şöyle çekiyoruz. Başakları kontrol ediyoruz. Başaklarda tane kalmış mı? Kalmamış. Bakın şunları tek tek kontrol etmemiz lazım. Evet. Güzel sıyırmış makine.
Evet.
Başaklarda tane kalmamış. Güzel. Çok güzel. Burayı da kontrol ettikten sonra üç, zemine bakıyoruz.
Evet.
Zeminde neye bakıyoruz? Zeminde iki karışa iki karışık bir alanı temizliyoruz önce.
Evet.
Açıyoruz. Hep beraber açıyoruz şöyle güzelce. Üzerindeki sapları ayıklıyoruz. Samanlar tanelerini ayıklıyoruz. Ondan sonra burayı da ayıklıyoruz. Üflüyoruz. Üzerindeki saplar, tozlar gitsin. Zemin açığa çıksın diye. Şöyle açıyoruz. Üflüyoruz hep beraber. Burasını da açıyoruz. Burayı da. Üflüyoruz. Şöyle, şöyle. Şöyle. Açıyoruz. İki karışa iki karış bir alandaki taneleri sayıyoruz arkadaşlar.
Evet.
İki karışa bakın, iki karışa iki karışık bir alandaki şu aradaki alandaki taneleri sayıyoruz. Bakın kaç tane tane var. Sayalım hep beraber. Bakın burada taneler var. Bir, iki, üç, bakalım şöyle.
Buralarda yok.
Dört, beş, bu tarafa geçelim. Altı, yedi, yedi adet tane var. Buradaki ölçümüz ne? Şunu yapacağız arkadaşlar. Dekara verimimiz ne kadar? Dekara verimimiz burada bu tarlada üç yüz elli kilo.
üç yüz elli kilo.
İki karışa iki karışın içinde bulmamız gereken rakam. Dekara verimimiz ne kadar? üç yüz elli kilo. üç yüz elli rakamının onda biri kaç? otuz beş.
otuz beş.
İki karışa iki karışın içindeki bizim için sınır otuz beş rakamı. Yani dekara verimin rakamının rakam değerinin onda biri bizim için hasatın iyi ya da kötü olduğunun sınırı.
Evet.
Eğer iki karışa iki karışın içinde otuz beş tanenin altında rakam bulduysak bu güzel bir hasat. Ne kadar düşükse o kadar güzel bir hasat. otuz beş tanenin üzerine çıktıysa bu kötü bir hasat demektir.
Evet.
Burada bulduğumuz rakam kaçtı? yedi.
yedi.
Bu rakam oldukça iyi bir rakam. Biçer döverciye teşekkür etmek lazım. Hakikaten güzel hasat yaptı.
Evet.
Ölçümüz bu.
Bu konuda yetişmiş teknik elemanlarımızca denetimler yapılmaktadır.
Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun arkadaşlar.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Nakliye ve depolama kayıplarının en aza indirilmesi amacıyla eğitimlerimiz devam etmektedir.
Harmana sermişler sarı samanı. Hiç gitmiyor emir dağı dumanı, anam dumanı. Gel otur yanıma canım sevdiğim vay. Ayrılık mı olur harman zamanı, harman zamanı.